Arkadaşlar merhaba. Mağduriyet duygusunun üçüncüsünü çekiyorum. Telefonumdaki doluluktan dolayı aslında bir, iki, üç şeklinde oldu. Hediyeleri nelerdir diyorum. Peki uyanışın ilk aşaması mağduriyet duygusuydu ve mağduriyet duygusunda son cümlelerim kalmıştı. Peki mağduriyet duygusundan son olarak nelerden bahsedebiliriz? Mağduriyet durumunda olan kişi veya kişiler varsa hayatlarında kendilerini daha çok sevmeye, daha çok kendilerini yüreklendirmeye ve iyi taraflarını keşfetmeye ne yapabilirler? Yönelebilirler. Odaklanmaları iyi yönlerini keşfetmek üzerine olabilir. Bir yanlış yaptıklarında kişi kendini eleştirmeyebilir, yargılamayabilir ve iyi bir şey yaptığında da kendini ne yapabilir? Ödüllendirebilir. Aslında neye odaklanıyorsak o gelişiyor ve her şey değişiyor. Eğer dünyada yanlış giden her şeye odaklanıyorsak mağdur olmaya da ne yapıyoruz? Odaklanmış oluyoruz. Kendilerini mağdur hisseden insanlar aslında yüreklendirildiklerinde mucizeler oluyor hayatlarında. Örneğin bir kadından bahsetmek istiyorum. Bir kadın ortaokuldan beri bir satır cümle yazmıyor ve yazmamasının sebebi, sebebi o dönemde öğretmeni bir ödev veriyor ve sonra, e, kadın babasına bu ödevi gösteriyor. Babası ödevi aldığında ona söylediği şey bu bir felaket ve sonra onu alıp yırtıyor. Kadın o günden beri bunu üzerinden atamıyor ve kendini hep mağdur hissediyor. Bu kişiyi yüreklendirdiklerinde, yazı teknikleri gösterildiklerinde aslında kadının ne kadar çok ilerlediği ortaya çıkıyor. Böyle hayatımızda mağdur durumda olan kişileri yüreklendirmek ve onlara teşvik etmek aslında hayatlarında mucizelerin önünü ne yapabiliriz? Açabiliriz. Bu biz de olabiliriz. Bizim karşımızda herhangi bir kişi de olabilir. Peki mağduriyet duygusundan kurtulmak için en önemli güç kendimize inanmak. Ne kadar çok kendimize inanırsak, ne kadar çok kendimize güvenirsek ve kendimizle ilgili iyi yönlerimize odaklanırsak bu da bizim mağduriyet duygusundan kurtulmamızı ne yapacaktır? Sağlayacaktır. Hepimizin iyi, kötü, çirkin yönleri mutlaka var. Bunları ne yapabiliriz? Keşfedebiliriz. Bunları tespit edebiliriz. İyi yanlarımıza daha çok odaklanabiliriz. İyi yanlarımızı keşfedebiliriz. Güçlü yanlarımız neler? Ya da güçlü ve de güçsüz olduğumuzu hissettiğimiz bir listeyi çıkarabiliriz. Güçlü yanlarım, kendimi güçsüz hissettiğim yanlarım şeklinde bir liste çıkarabilir ve bu liste üzerinde daha çok neye odaklandığınızı ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Ve bol bol çıkardığınız listelere veya her an sizin beyninize gelen bütün bildirimlere seni seviyorum, özür dilerim, lütfen beni affet, teşekkür ederim sözlerini ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Yani aslında hepimizin her koşulda yapmaya sevdiği ve aslında karşılığında bir şey alsa da almasa da mutlu olduğu bir şeyler vardır. Bunun listesini çıkarabilirsiniz. Şarkı söylemeyi seviyor olabilirsiniz. Bahçede çalışmak olabilir bu. Bazıları araba tamir etmekten hoşlanır.
Müzik aleti çalabiliyor olabilirsiniz. Olumlu gördüğünüz bütün becerileri ortaya çıkardığımızda, odaklandığımızda aslında mağdur durumunda olmaktan da bir nevi ne yapmış oluyoruz? O alandan uzaklaşmış oluyoruz. Peki bu bizim uyanışın ilk aşamasıydı arkadaşlar. Mağduriyet duygusu. Ben size başka bir şey daha önereceğim. Bu da şöyle bir liste çıkarttım. Bunu bilgisayardan çıktı olarak alabilirsiniz. Mesela önemli gördüğüm ve sürekli gözümün önünde görmek istediğim ve beynime sürekli olumlu şeyleri bildirmek ve sürekli beynimi olumluya odaklamak istediğimde aslında görsel ve yazılı olan şeyleri sürekli okumanın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani televizyonda ya da sosyal medyada sürekli daha çok olumsuz haberler üzerine odaklanma olduğu için ne oluyor? Bu alan gittikçe büyüyerek gidiyor ve daha da artarak gidiyor. Peki biz de o zaman şunu keşfedebiliriz. Ben o zaman hayatımda ne kadar çok olumluya odaklanırsam o zaman benim hayatımda da olumluya odaklandığım liste giderek ne yapacak? Kabaracak ve artacak. Mesela burada bugün ve bugünden önce nerede parayı yaratamadıysam bununla ilgili tüm her şeyi yakıp yıkıp yaratımını iptal ediyorum. Ne yaptım? Bunu sabahleyin uyandığımda gördüğüm alanda okudum ya da dosyamı açtım ve hemen beynim ne yapıyor? Bunları alıyor. Yani nasıl ki bir bağışıklık sistemimiz var. Bağışıklık sistemimizin vücudumuzun güçlenmesiyle beraber sağlığımız güçlü oluyor. Aslında duygusal bağışıklık sistemi de var. Ne kadar duygularımızı, bağışıklık sistemimizi güçlü tutarsak aslında hayatta karşılaştığımız olumsuz bir durum da olsa onu yönetmeyi ne yapıyoruz? Öğreniyoruz. Mesela yine çıkardığım bir e, sayfadan bahsedeyim. Yine Access'in sözleri, hayatın tümü bana neşe, kolaylık, ihtişamla gelir. Bu şekilde siz de çıktılar alabilirsiniz veya kendiniz yazabilirsiniz. Ama sizden istediğim şey her zaman okumanız, her zaman gördüğünüz bir alanda bulunmalı. Elinizin altında sanki bir e, T V'nin kumandası gibi. Nasıl elimizin altında? Onu bulamadığımızda neredeydi falan diye arıyoruz. Bu da aynı şekilde olumlu cümleler, olumlu sözler, olumlamalar bu anlamda beyni ne yapacaktır? Ehlileştirecektir. Buna inanıyorum. Bunun hediyeleri nelerdir diyelim. Bugün neyi seçip oluşturabilirim? Bu arada da sorularımızı sormuş oluyoruz. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar liste. İstediğimizde bunu ne yapabiliriz? Gerçekleştirebiliriz. E, hayatınızın her dönüm noktasında en güzel şeylerin sizin olmasını, sizi bulmasını diliyorum.
Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.